İki yaşından küçük bir dana kapak atmış ise ondan kurban olur mu? Kurban bayramında kesilecek olan hayvanda bulunması gereken şartlardan biri de onun belli bir yaşa gelmiş olmasıdır. Bu ise kesilecek hayvanın cinsine göre değişir. Sığır ve benzeri cinste olan hayvan kurbanlık olabilmesi için iki yaşını doldurmuş, üç yaşına girmiş olmalıdır. Bunda hicri seneye itibar edilir. Hayvan üzerinde yaşına girdiğine dair bir takım değişiklikler, alametler olabilir. Kapak atma bunlardan bir tanesidir. Böyle alametler hayvanın yaşının bilgisiyle çelişmediği sürece itibara alınır. Zira kapak atma sadece bir alametten ibarettir. Dolayısıyla dananın iki yaşını doldurmadığı biliniyorsa kapak atmış olsa dahi ondan kurban olmayacaktır.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.